Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, hepinize merhaba. Artırılmış gerçeklik son dönemde çokça duyduğumuz popüler teknolojilerden bir tanesi. Artırılmış gerçeklik sanal ortamdaki materyallerin gerçek dünyaya, yani yaşadığımız dünyaya adapte edilmesidir. Artırılmış gerçeklik, akıllı cihazlar aracılığı ile sanal ortamdaki materyalleri gerçek zamanlı olarak hissedip yaşamamızı sağlayan, hayatımızda var olmaya başlamış ve gelecekte de hayatımızın büyük bir bölümünde yer alacağı düşünülen heyecan verici ve merak uyandırıcı bir teknolojidir. Artırılmış gerçeklik, pazarlama, reklamcılık, turizm, emlak, sinema, alışveriş, dekorasyon ve eğitim gibi birçok alanda kullanılmaya başladı bile.
Peki artırılmış gerçeklik
Gerçeklik uygulamalarını nasıl kullanırız? Öncelikle bulunduğumuz ortamda internet erişiminin olması gerekmektedir. Daha sonra telefonumuzdan, tabletimizden veya akıllı gözlüklerimiz sayesinde artırılmış gerçeklik teknolojisini kullanabiliriz. Bunun için bu akıllı cihazlar içerisine artırılmış gerçeklik uygulamalarından bir tanesini yüklememiz gerekmekte. Yükleme işlemini gerçekleştirdikten sonra artırılmış gerçeklik teknolojisine uygun olarak hazırlanmış görselleri bu indirdiğimiz uygulamalarla tarattığımız zaman artırılmış gerçeklik görüntüsüne ulaşmış oluruz. Bu videomuzda sizler için seçtiğim 8 farklı artırılmış gerçeklik uygulamasıyla tanışacağız. Haydi başlayalım. Birinci uygulamamız Mondly Air uygulaması bir dil öğrenme platformudur. Kendi sanal dil asistanınızı kullanarak dil konuşma becerinizi geliştirebileceğiniz bir artırılmış gerçeklik uygulamasıdır. Bu dil asistanı 7 farklı dilde sizinle sohbet edebiliyor ve konuşma tanıma, teknolojisi ve yapay zeka gibi gelişmiş özellikleri sayesinde telaffuzlarınız hakkında geri bildirim verebiliyor ve artırılmış gerçeklik teknolojisini kullanarak sanal hayvanları, enstrümanları ve diğer nesneleri yanı başınıza getirerek derslerinizi mümkün olduğunca ilgi çekici hale getirebiliyor.
İkinci uygulamamız Star Chart uygulaması. Biraz olsun astronomi ve gök bilimine meraklıysanız bu artırılmış gerçeklik uygulaması tam size göre.
Astronomi eğitimi almadıysanız yıldızları yorumlamak, gök bilimini yorumlamak sizin için biraz zor.
Zor olabilir. Ancak bu uygulamayı kullanarak Güneş sistemimizde herhangi bir yıldız, takım yıldızı, meteor yağmuru, kuyruklu yıldız ve gezegeni tanımlayabilirsiniz. Tek yapmanız gereken telefonunuzu gece gökyüzüne yönlendirmektir. Daha sonra uygulama hareketlerinizi otomatik olarak takip eder, gökyüzünün haritasını çıkarır ve size uzay hakkında bir takım havalı şeyler öğretir.
Üçüncü uygulamamız Housecraft uygulaması. Evinize yanlış bir mobilya almak o odanın estetiğini
Tamamen mahvedebilir. Bu pişmanlığı yaşamak istemiyorsanız mobilya almadan önce bu artırılmış gerçeklik uygulamasını telefonunuza veya tabletinize indirebilirsiniz. Uygulama çeşitli mobilyaların 3 boyutlu modellerini evinize yerleştirmek için artırılmış gerçeklik teknolojisinden yararlanır. Tüm mobilyalar odanızın boyutlarına uyacak şekilde yeniden boyutlandırılabiliyor. Herhangi bir açıdan veya ışıktan gözlemlenebiliyor. Hatta gelecekte referans olarak belirli oda tasarımlarında kaydedebiliyorsunuz. Dördüncü uygulamamız Quiver uygulaması. Quiver tamamen eğitim için özelleştirilmiş bir artırılmış gerçeklik uygulamasıdır. Okulumuzda da bu uygulamayı bolca kullanıyoruz. Bu uygulamanın web sitesini ziyaret ederek çocuklarımız için çalışma dosyaları indirebilir. Bu çalışma dosyalarını çocuklarımız boyayıp resim haline getirdikten sonra uygulamayı kullanarak resimlerini canlandırabiliyorlar. Telefon ve tablet gibi cihazlarla Quiver uygulaması üzerinden resimler taratıldığında resimlerin 3 boyutlu ve hareketli versiyonlarını görebilmemiz mümkün. Quiver uygulamasını kullanarak anaokul ve ilkokul öğrencileri ile birlikte yapabileceğiniz resimleri, boyama etkinliklerini daha eğlenceli bir hale getirebilirsiniz. Beşinci uygulamamız AR GPS Drive uygulaması. Bu uygulama sayesinde telefonunuzun kamerası ile GPS sistemini artırılmış gerçeklik uygulamasıyla birleştirip kullanabiliyorsunuz. Sürücü için hem daha kolay hem de daha güvenli bir navigasyon sistemi. Bu uygulama sadece Android işletim sistemleri üzerinde çalışıyor. Uygulama kamera görüntüsü üzerinde oluşturduğu sanal bir güzergah ile sürücüye yol tarifi yapıyor ki bu da işleri oldukça kolaylaştırıyor. Uygulama sayesinde sürücünün harita ile yolu karşılaştırmasına gerek kalmıyor. Altıncı uygulamamız Just a Line uygulaması. Bu uygulamayı kullanarak basit çizimler yapabiliyorsunuz. Basit çizimleri fotoğraflarınızla, yani resimlerinizle birleştirdiğiniz zaman artırılmış gerçeklik teknolojisini kendi fotoğraflarınızda kullanabiliyorsunuz. Uygulamada bir şeyler çizmek için tek yapmanız gereken telefonunuzun ekranında karalama yapmak. Ardından artırılmış gerçeklik şaheserinizi belgelemek için kayıt düğmesine basabilirsiniz. Aynı zamanda Just a Line telefonunuzu arkadaşlarınızın telefonu ile senkronize edebilir ve bu sayede aynı çizim alanını paylaşabilirsiniz.
Yedinci uygulamamız Chromeville Science uygulaması. Bu uygulamada tamamen eğitim için geliştirilmiş ve tasarlanmış bir uygulamadır. Bu uygulama içerisinde 2D kartlar, 3D hazır yazdırılabilir şablonlar ve sanal gerçeklik barındıran araçlar bulunmaktadır. Bu araçları kullanarak insan anatomisi gibi birçok çalışmayı telefon veya tablet gibi cihazlarla taratarak 3 boyutlu hareketli hale getirebilir, yani canlandırabilirsiniz. 8. ve son uygulamamız Element 4D uygulaması. Bu uygulama tamamen eğitim için geliştirilmiş bir uygulamadır ve temel amacı size elementleri öğretmek. Öncelikle Element 4D'nin web sitesini ziyaret ettiğinizde karşınıza 6 farklı küp şablonu çıkar. Bu şablonları PDF olarak bilgisayarınıza indirdikten sonra yazıcıdan çıktı almanız gerekiyor. Çıktıyı aldıktan sonra da makas yardımıyla küpleri kesip bant veya uhu yardımıyla birleştirmeniz gerekmekte. Daha sonra da Element 4D uygulamasıyla küpleri taradığınız zaman elementleri canlı olarak gözlerinizle gözlemleyebilirsiniz. Evet, sizler için seçtiğim 8 farklı artırılmış gerçeklik uygulamasını tanımış olduk. Sizler de evlerinizde telefonlarınızı, tabletlerinizi ve akıllı gözlüklerinizi kullanarak bu 8 farklı artırılmış gerçeklik teknolojisini deneyimleyebilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.